Şey sən bilirsən, heç nə demirəm.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımı göstereceğim. Kaç video çektiğimi onu göstereceğim. YouTube'umuza girelim. Heh. Burada kitaplık diyelim. Videolarımız diyelim. Bunu, bunu ikisi görüntüleme yok. Daha zaten.
Ben de bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Aa, like atayım hiçbir şey yok. Bunu birisi bakmış. Biri kimmiş ya bu? YouTube profili nasıl? Ha, o da benim. Minecraft map indirime yedi kişi bakmış. Sizin çok sağ olun arkadaşlar.
Ben Davut, bugün sizlerle birlikte. Merhaba arkadaşlar, ben Davut.
iki kişi bakmış.
Bugün
Güzel. Buna da iki kişi bakmış. Bir kişi bakmış, o da ben. Üç kişi bakmış. Among Us hilemle.
Ah, sən mənim canımsan, salamətləksən, nə var, nə yox.
Minecraft Türkçe nasıl yapılır? Buna dört kişi bakmış. Sağ olun.
Ürəyimsən, yox, problem yoxdur, qurban sənə, sən işləyirsən, bilirəm, indi yeni evlisən, sən elə arada bir mənə yazırsansa, bu da məncə böyük şeydir.
Buna dokuz kişi bakmış. Buna da dokuz kişi bakmış. on altı kişi bakmış. Sağ olun. on üç kişi bakmış.
Çox sağ ol, ürəyim, mən də səni çox istəyirəm qurban.
on dokuz kişi bakmış. Tamam arkadaşlar.
Həqiqi deyirəm, ha, həqiqətən e, xalam özümdən kimi yox, e, səni
Birisine bak. Evet, çok da güzel like'lar. Sağ olun.
Ben Davut.
öz qızım kimi istəyirəm, sən başqasan.
Bugün sizlerle birlikte.
Mən də o birisilər, nə bilim, heç bax, heç birinə, hamısını sən demiş, hamısını çox istəyirəm.
Evet. Şimdi aboneliklerimi size göstereceğim arkadaşlar.
Hamısı canımızdır, ciyərimizdir, amma sənin yerin bir başqadır.
Bakın burası da böyle. Benim aboneliklerim.
Allah səni xoşbəxt eləsin, yarı yandan ol.
Burada benim şeylerimi göstereceğim size. Adı neydi?
Mən də yaxşıyam, qurban sənə, evdə otururam, neyniyim bütün günü e, bala-bala özdə, özümün əl işlərimlə, nə bilim, uşaq uşaqla başımı qatıram.
Hesaplarımı. Hesap değiştir diyelim bir. Hadi lan. Hesabımı değiştir oğlum.
Yaşa doldum belədir də.
Bakın.
Cavan vaxtı hər şey ağrıyıb satmaq lazımdır.
Burada benim hesaplarım var.
Get elə, öpürəm səni, gəlsin evə.
Mavi T V, Bilgi T V, Davutsa, Davut Mavi T V, Davut M M S A, Davut Cavus Seferzade.
E, yolda çoxlu-çoxlu salamlar. İnşallah yolunuz açılar, bir gün sən gələrsən, ananı görərsən.
Bu ne lan? Ben bunu koymamıştım. Davut T R, Davut oyunda, Davut oyunda. Evet, bu kadar hesabım var. Arkadaşlar şimdi ana sayfamdaki videolarımı göstereceğim. Bu kadar videolarım var. Yasaklanan çizgi filmlerin hepsine baktım. Arkadaşlar şimdi de telefonun içini göstereceğim. Bakın burası benim oyunlarım, karakterlerim. Bunu zaten ben bütün şeylerde görmüşsünüzdür. Yani her bilgili video çektiğimde görmüşsünüzdür bu böyle ekranları. Burası Minecraft'ım, Among Us'ım, Craftman'ım var. Bunu Craftman demiyorum. Ben bunu Şey yani karakter indirdiğimde test etmek için yapıyorum Minecraft'manı. Yoksa Minecraft'ım varken Craftman bana bana ne? M P üç dön-, Studio dönüştürücü var. Brawl Stars'ım var. Building for Minecraft P D var. Onu evde ev yapmak için. Burada YouTube'da video çekmem için uygulamam var. Bunu da en öne koyalım. Brawl Stars'ı da en öne koyalım. Bu arada Brawl Stars videoları gelecek. Onu da size söyleyeyim. Ondan sonra Minecraft'ımızı da buraya koyalım. Evet. Play Store'daki oyunlarımı göstereceğim. Ondan sonra depolama alanımı göstereceğim. Bu kadar şey tabii. Bakın arkadaşlar, bu kadar Mario var, Mario var, Ashley Roder var. İşte uygulamalarım bu kadar. Şimdi buradan çıkacağım arkadaşlar. Dosyalarıma girelim. A P K kurulum dosyalarımı göstereceğim size. Burada bakın. Happy Mod var. Ondan sonra bunun var. Burada neler var? Burada Minecraft'ımı A P K indirdiğim var. Among Us A P K indirdiğim. M P üç A P K indirdim. O var. G T A beşim var. Happy Mod'da sadece bu var. İndirilenlere gireceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bütün skinlerim burada. Yani karakterlerim. Belgeler falan göstermeyeceğim. Onlar ben, benim için geçerlidir. Arkadaşlar şimdi çektiğim videoları göstereceğim burada. Bakın arkadaşlar, bu kadar videom var burada yani. Yani sen de şarj git be. Arkadaşlar burada isim koymuyorum. Bu Bunları da bir gün isim koyacağım arkadaşlar. Telefonun içini de gösterdim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.